Yüce Allah, Kur'an-ı Kerim'de birden fazla yerde tüm mahlukatın kendisine secde etmekte olduğunu, kendisine boyun ve itaat etmek durumunda olduklarını haber vermektedir. Nitekim Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Gökler ve yeryüzündeki tüm canlılar isteseler de istemeseler de Allah'a secde eder. Bu secde ediş, kainattaki tüm yaratılmışları kapsar, ancak her mahluk kendisine uygun bir hal üzere Allah'a secde eder. Her mümin bu secdenin hakikatini anlayamasa da varlığına iman etmelidir. Bu videoda sizlere namaz kılan insanlara yaklaşan bazı aslan hikayeleri anlatacağız. Cafer bin Zeyd radıyallahu anhu'dan şöyle bir rivayet gelmiştir. Bir gazaya çıktık. Akşam olunca ordudan adamın biri geniş bir ağacın altına gitti. Ben de arkasından gittim. Abdest aldı ve namaza durdu. Tekbir alıp namaza durduğu sırada uzaktan bir aslan belirdi ve ona doğru yöneldi. Ben aslan kükreyince korktum ve yakındaki bir ağaca tırmandım. Namaz kılan adamsa vallahi billahi ne aslana baktı ne de korktu. Hiç umursamadı. Secdeye gidince aslan iyice yaklaştı. Kendi kendime şimdi onu yiyecek dedim. Ancak aslan adamın etrafında döndü dolaştıysa da ona bir şey yapmadı. Adam selam verip namazını bitirince Esed'e şöyle dedi. Ey aslan, rızkını başka yerde ara. Bunu duyan aslan dağları titreten kükremesiyle oradan uzaklaştı. O gece sabaha kadar onu izledim. Sabaha kadar namaz kıldıktan sonra sabah namazının vakti girdikten sonra sabah namazını da kıldı ve Allah'a daha önce hiç duymadığım şekillerde harikulade hamdü senalar etti. Ardından şöyle dedi. Allah'ım beni cehennem ateşinden muhafaza eyle, yoksa benim gibi biri senden cenneti istemeye nasıl cüret edebilir? Daha sonra adam yattığı yerde döndü ve uyudu. Ardından ben de gidip yattım. Sabah kalktığımda bir de baktım ki bende aşırı bir uyuşukluk ve miskinlik varken o sanki tüm gece ipekten döşekte uyumuş gibi dinçti. Sıradaki hikayemiz ise ormanda gün batımına yakalanan bir adamla ilgili. Bir adam ormana gezmeye gittiği vakit namaz vaktinin çıkacağını anladığında hemen yere seccadesini atıp namaza durdu. O esnada karşısına dev bir aslan çıktı. Aslanı gören adam Allah'ın kendisini koruyacağına olan inancı tam bir şekilde namazına devam etti. Aslan yavaş yavaş ona yaklaşırken adam da ecel terleri döke döke namazına devam ediyor, korktuğu için imanından şüphe edip kendine kızıyordu. Aslanın attığı her bir adım artık adamın nefesini kesiyordu. Allah Teala'yı her dakika zikreden ve ona iyi bir kul olmaya çalışan bu adam kendisini onun himayesinde hissediyor, bir yandan da karşılaştığı manzaradan içi ürperiyordu. Aslan iyice yaklaştığında bir anda öylece durdu ve hiç hareket etmedi. Adam namazını bitirip selam verdiğinde aslanın kaçmaya başladığını gördü ve Allah'a hamd etti.
Namazı mazeretsiz bozmak haramdır. Ancak bazı durumlarda namazı bozmak vacip, bazı durumlarda mübah, bazen de müstehap olur. İnsan canına yönelik bir tehlike karşısında, mesela saldırıya uğrayan, ateşe, suya düşen bir insanın yardım istemesi halinde ona yardım etmek maksadıyla namazı bozmak vacip olur. Bir malın telef olmasını, çalınmasını önlemek gayesiyle namazı bozmak mübahtır. Tek başına namaz kılan bir kişinin cemaatle namaz kılmanın faziletini kazanmak için namazı keserek farza yetişmesi ise müstehaptır. Peki canımızın tehlikede olacağı, zarar göreceğimiz durumlarda namazı kesmenin hükmü nedir? Yılan, aslan ve benzeri hayvanlarla karşılaşıldığında ne yapmak gerekir? Efendimiz şöyle buyurmuştur. Namazda iki karayı öldürün. Onlar yılan ve akreptir. Efendimizin buyurduğu gibi bu iki hayvan ve benzeri durumlarda tehlike anında namazı kesmeden hayvanları öldürüp canımızı koruyabilir ve namaza kaldığımız yerden devam edebiliriz. Ancak dikkat etmek gerekir ki hayvanı öldürürken çok hareket etmek namazı bozacaktır. Bu halde namazı iade etmek vacip olur.